Evet arkadaşlar, bugün yine Edgefield Street House'a geldik. Hayaletimizin ismi Brian. Ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Hayaletin tuzun üstüne yürümesini sağlayın. Tütsü kullanarak hayaletin yakınındaki alanı temizleyin diyor. Bakalım. Şimdi önce fener, E M F fotoğraf makinesini alalım. Şuradan içeriye dalalım arkadaşlar. Lanetli ayna yok. Tarot kartları burada. Arkamda bir ses. Buradan bir ses geldi. Yalnız şu an aşırı mutluyum çünkü tarot kartlarını buldum. Yani uzun bir aradan sonra buldum diyeyim. Dostum, nerede ses çıkarttın? Tamam, sorun değil. En azından ışıklar da şurada olsa harika ya. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Yani her şey istediğimiz doğrultuda ilerliyor arkadaşlar. Ben burayı yakmıştım. Evet. Give us a sign. Are you here? Where are you? Lanet olsun. Saklanacak yer yok. Hayalet bu arada üst kattan geldi. Ve garajda saklanacak yer yok. Gelmeye gelmeye yokum ben. Geliyor. E bit artık. Nasıl bir av süresi ise. Arkadaşlar hani tarot kartını çekip de bir etkileşim alalım. E, odasının nerede olduğunu öğrenelim diye düşündüm ama direkt av kartının da çıkması. Tamam dostum, en azından üst katta olduğunu öğrenmiş olduk. Akıl sağlığımız şu an için yüksek. Hap atmaya gerek yok. Ee, termometreyi versem bize. Termometre iyidir. Aynı zamanda bir tane de tamam, projektör, projektör alalım. Şimdi gelelim sana. Demek üst kattasına. Suyu açmış.
Evet, hayalet küresi var mı? Senin odan burası mı? Öncelikle onu bir tespit etmemiz lazım. Şöyle bir bakalım. Ama bu yalnız, bu sanıyorum koridorda. Burada bir yerde bu. Aynı küreye benzer bir şey gördüm. Neyse, şimdilik burada dur. Kur dostum şunu yere. Tuvalette misin dostum? Evet, buradasın. Tamam, okey, güzel. Bir de şuraya bir bakalım. Şunları bir kapat. Şurada olma ihtimali nedir? Evet, tamam, yok. Burada. Tuvalette bu arkadaş. Şimdi şunu da şöyle projektör var. Yok, şöyle koyacağız. Tamam, tamam, dokunma kapılara. Sakin ol. Ya benim acilen fotoğraf makinemi almam lazım. E M F, fotoğraf ve fener. Koş koş koş, kapıya dokundu en son. Etkileşim tamam, parmak izi yok. Okey. Ruh telsizi, hayalet küresi, E M F. Şu an için onlara dair bir şey çıkmadı. Bu biraz önceki başlattığı avdan sonra kapı E M F beş. Çok iyisin dostum. Oni Raiju Right. Koş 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 koş. Normal şartlarda hayalet küresi yoktu. Right ya da Oni çıkacak. Şimdi anlarız kim olduğunu. Ee, şunu ver. Telsiz olacak mı? Telsiz yazı değil, dondurucu soğuk. Tamam. Telsiz de dondurucu soğuk. Koş hemen, koş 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 koş. Tarot kartlarım orada. Alacağım birazdan. Şimdi şu bir, şu iki, bir tanesi kalsın burada. Tuza bastı ve ayak izi bırakmadı. Hala basıyor. Tamam. Hayaletimizi bulduk. Hayaletimiz right. Telsiz de olacak. Ya telsizi bulmaya... Arkaya gitti adam ya. Adam her şeyi bıraktı, arkaya doğru gitti. Tamam. Sorun değil. En arkadaki kapıyı açtın, hissettim. Kapıyı açmayla kalmamış.
Dostum bak. Oğlum karıştırma buraları. Ayo, buraya dokunmamış. Tuvaletin kapısını oynadı. Aha. Hemen şu fotoğrafları hazır her şeye dokunuyorken fotoğraflarımızı çekelim arkadaşlar. Tamam, geliyorum. Şimdi diğer fotoğraf makinesini ver. Ee, aktiviteye şahit olma, tütsü kullanarak yakındaki alanı temizleyin diyor. Hemen onu da yapalım. Hem görev hem fotoğraflar, hepsini aynı anda bitirelim. Sonra tarot kartlarını kullanacağım. Şunu şimdilik al bakalım. Sen bir odanda bir hapsol. Ee, bak şimdi. Şunu göstereyim arkadaşlar size. Lan oğlum. Al. Are you here? Aktiviteye de şahit olduk, gördünüz mü? <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Bunu açalım. Kapatırsa açıyor açıyor kapatıyor kendisi tekrar. Görevlerimizin hepsi tamam. Kanıtlarımız hayalet tamam. Fotoğraflarımız çok güzel. İki tane daha fotoğraf çekeceğiz. Give us a sign demeye kalmadı. İçerideki bu duvarların içinden geçiyor ya arkadaşlar, right? O yüzden her şeyi oynuyor şu anda. Bir şeye dokundum burada. Neye dokundun? Give us a sign. <laughs> Kapıya dokundu. Give us a sign. Çok iyi ya. Acayip söz dinliyor ya. Oğlum, ışıkları söndür diye ben sana izin verdim mi? Bir çakmak var elimizde. Bir tane tütsü alalım. Acayip, acayip de öfkeli bir arkadaş. Ya şimdi bu kadar geldik. Ee, içinden de bu ayağından asılı adam çıkmazsa her şey çok daha güzel olacak. Şimdi şurada saklanacak yerimiz yoktu. O yüzden ulu orta bir yerde kaldık. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Şunu yak bakayım. Yok. Burada da saklanacak yer yok. Lan kapan. Buranın ışığını niye kapattın dostum sen? Aha, buraya bakmış. Buraya bakmış arkadaşlar. Bak yine oynadı orayı. Geliyorum, bekle. Bekle. Nerede tarot kartları benim? Şimdi Şunu bir alalım. Şunu şöyle atalım. Işıkları kapatırsa en azından. En son burada nereye dokundun sen? Neyse, çok da önemli değil. Hadi bakalım. Akıl sağlığımız yüzde yirmi beş düştü. Aa, garaja gitti. Arabanın alarmı çalıyor. Bağıracak şimdi. Bana doğru beyaz bir buhar geliyor bakın. Evet, bu hayaletti. Wheel of Fortune yeşil olursa akıl sağlığımız yükseliyor. Kırmızı olursa düşüyor. The Sun. Uuu, akıl sağlığımız fullendi. yüzde yüz oldu. Wheel of Fortune yüzde yirmi beş düştü. The Devil kendini gösterecek. Evet, ışığı patlatmasan iyi olurdu ama. The Tower Fool'a döndü. Hermit. Bu kartta hayaleti odasına hapsediyor arkadaşlar. Yani kısa bir sürede olsa hapsediyor, evet. Şu an arabaya kadar gelemeyeceğim. İşlerim var, meş-, meşgulüm dostum. Evet, gidelim. Yalnız ilk defa bir Wraith, e, hayalet türünün bu kadar çok gergin ve agresif olduğunu gördüm. Şimdi av başlatmadı ama inanılmaz, e, etkileşime girdi arkadaşlar. Normalde çok, e, gizli saklı işler yapar bu hayalet.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ama sorun değil. Tabii bize fark etmiyor. dört hayalet olayı, bir av, otuz beş etkileşim.